Sen yap.
Maça başlıyorum.
Girdik girdik. Oyundayız. Merhabalar. YaşaMatik'in bir başka kutusu neydi bu lan?
Pro Clubs.
Club, Clubs, Clubs'la karşınızdayız.
Clubs Club. <laughs> Foots Clubs.
Foots.
Ben
Bir başka God of God of War videosunda beraberiz.
Nigard mı? Ne?
aynen öyle. Ben çok iyi bilmediğim için ama defensive awareness üst düzeydir yani.
Ayakkabı.
Tabii, onu biliyorum diyorsun.
Ama trip değil mi awareness demen lazım.
Tabii ya. Evet.
Awareness.
O zaman o zaman şöyle bir şöyle bir Çikita muz orta.
S F A. Wow!
Aman! Aman diyeyim. Ve hemen veriyorum
Arkadaş.
Çok iyiydi.
Safa abiye. Hemen ortaya veriyorum Safa abiye.
Arkadaş. Hemen gö- evet.
Arkadaş. Hakikaten.
Hemen verdim, arka direğe gittim ben. Yalandan.
Şöyle bak, şöyle bir arka direği o zaman Dodo.
Of.
Oo.
Bırak.
Arka direk Şaban.
Of. Simite.
Ay, bu çok tehlikeli bir adama benziyor.
Of ama Atan çoktan orada. Aman yarabbim. Ferdi
Aa!
Aman Allah'ım.
Erenay Kadıoğlu.
Livakovic'e geri dönüyor.
Adeta bek kovalayan Milot Rashica gibi.
Ferdi Erenay Kadıoğlu.
Ben şöyle bir alayım abi. Abi bindirebilirsin.
Şöyle bir bindirdim.
Ben sana şöyle vereceğim önüne.
Indira Gandhi.
Tamam. Şöyle bir Alp'e o zaman bir orta. Şöyle.
Şöyle bir
Ve şöyle bir gol yapalım.
Ah!
Ah be!
Aa!
Korner mi? Out. Ah!
Tövbe estağfurullah ya Rabbi ya Resulallah. İnnellekü
Abi aynılarını yaşadım birkaç video önce biliyorsun. O yüzden seni en iyi ben anlıyorum.
Power olmasa, bak Power olmasa herhalde önüme atamayacağım.
Beyler ge adamlara gegenpress. Adamlara gegenpress beyler.
Gegen.
Cehennem presi.
O ne oluyor abi?
Cehennem presi, cehennem presi.
Karşı.
O senin gegen gegen.
İndirebilirsin.
Atan sen de.
<laughs> Tamam, gegen tost.
Eh! Sabitti. Pardon.
Sabitti. Çok iyi futbolcuydu aga.
Evet, sabitti.
Marcel Sabit'ti.
Bir de bir de şey var.
Oğlum Atan ne yapıyor savunmada yalnız?
Ben müdahaleci Pırpırello. Ha bir şey oldu. Bildirim geldi. İkinci yarı ilave süre. Çaykur Rize bir sıfır önde.
İlave Rize'de mi Çaykur Rize?
Evet, aynı zamanda maç kolik hizmetimiz de var.
Tabi.
Abi üstündeyim.
Aynen.
Abi Eko var.
Abi Eko var. <laughs>
Dodo üstündeyim falan demezsen sevinirim.
Of! Sen şu pasa ah!
Şen şu şapa şapa ha.
Şen şişe bak çene çen.
Oğlum kaleci kovuyor beni, geçemiyorum.
Eyvah.
Pres.
Geg oy.
Aman.
<laughs>
<laughs> Adam
Abi
Safa bizim şey gibi oldu lan.
yatırdı batırdı ama.
Bir şey isteyen var mı?
Bizim Safa'yla senkronize kaymalar vardı.
Bir Dariş Blue alırsan iyi olur.
He.
Tadiç biliyor mu? Tadiç of.
Oh. Oy.
Bravo pres.
Çift ayak girdi. Ayıya bak. Heh.
Oh.
Ayı demezsek ayılar üzülüyor o yüzden.
Allah pardon. Hadi.
O ne kadar uzun? Ha.
Çank.
Shanks mı?
Of. Üzülmez vallahi üzülmez.
İbo vallahi üzdü bu sefer.
Ah!
Ulan hayalet pas adamın içinden geçiyor.
Eko var abi.
Penetre pas.
Penetre yapacağım da.
Ah, Safa'yı atacaktım.
Double. Ha.
Bak bak bak. Çok iyi konumlandık.
Yalandan zıplayalım.
Kanka çok iyi konuşlandık defansı.
Bir konuştu yok. Çok iyi lineer açılar yakaladık.
Tabii. Aynen.
Gidiyor gidiyor gidiyor.
Perspektiflerle.
Heh tamam.
Ne?
Edin Dzeko. Knudsen. Ne yapıyor oğlum bunlar?
Çunk.
Krip neyi? Krip neyi?
Ah.
E hadi artık ha.
Helal lan. Helal lan. O zaman şöyle. Hop açı yarattık pas için.
Dodo!
Açık kapalı.
Bu ne?
A a adam bir tık senden önce geldi kanka.
Oo lavuk koştu paslara ya.
Onu yerim orada.
Ay! Bravo.
Dodo ters.
Aman yarabbi ya. Edin Dzeko muyum ya?
Of.
Gördük hemen.
Allah.
Abi
Aa, dış.
Arka direk var.
dışında var.
Arka direk var.
Dışında var.
Lan.
Lan!
Nereye gidiyorsun?
<chuckles> Arka direk var
Hangi arka direk?
Oğlum.
abi.
Bir şey diyeceğim.
Oo, uuu. Kim lan o elli üç numara? Barış Alper'in ayağı hiç kırılmamış. Kırmızı kart gördü İstanbul.
Topu kontrol bile edemedim ya.
Arka direk var abi.
Harbi mi?
Çok tehlikeli pozisyon yalnız. Harbi ayağı kırılırmış. Vallahi öyle müdahale mi yapılır ama?
Hey.
Aptal.
Eyvah. Çunk. Le, ne?
Black. Ne? Nick yani hani.
Hımm.
Kara.
Yok oğlum o şey black.
Hımm.
Hani anladın mı? Kol, el black.
Black Piano. Hayır, arabasının şey konsol rengi.
El black. Hesabı.
Kadife Black.
Diz.
Aman Allah'ım uzadım. Aman Allah'ım uzadım.
Aman Allah.
Bak sevdiğim toplar bunlar bak bak. Bunlar sevdiğim toplar.
S F A gidiyor.
Yakışıklı.
Şöyle bir hareket. Şöyle bir plase. Şöyle bir plase.
Allah. Kırmızı kart verildi İstanbulspor.
Beyler açı çok kötüydü o yüzden.
Açı kapandı.
Açık kapalı.
Açı kapandı aynen.
Abi evet, Eko var.
Benim hatam. Hadi Eko yiyoruz golü Eko. Hı.
Oğlum orada White var lan. Hayırdır ama.
Abi.
White Chocolate.
Moca. Moca
Aman yarabbim.
Çok geldi.
dış var.
Pasta atan forvet mi ya?
Allah'ım.
Oo! Ben girdim şeye ama. Şimdi başladık geri koşmadan. Dın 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 dın.
Mercado.
O Mekkebe, Mekkebe.
Al onu be.
Al lan.
Kırdım.
Ay, Arslan.
Ters.
Önüme bıraktın onu.
Humber.
Şu, uzadım şöyle, şöyle uzadım.
Ah! Aha. Hammer.
Alp kırar onu, Alp kırar onu.
Lan ne oluyor?
Oğlum.
Bir sakin.
Gel abisi. Ne oluyor arkadaşlar? Ben de insanım Blitzcrank diyor.
Ben de Blitzcrank.
Bana ne?
<laughs> Ben de sıkayım biz.
Şimdi çekiyor mu? Çekmedik tabii. Kandırdı onları. Oh!
Ne oluyor oğlum bana ne ya?
Allah. Bir altmış beş boyumla zıpladım ama.
Ben
Ben çek, çekseydim herifler tutuyordu çekmeye. O yüzden direkt açtım.
Nasıl alan savunması peki benden?
Bu şey mi ya? Metin ikideki Chango.
Veren. Tungyo.
Nereden hatırlıyorum?
Bizim, bizim zeka seviyesi de.
Tunge.
Şenol abi. Hı.
Evet. Tık. Allah.
Abi.
Allah. Yedim bunu.
Sağa yetecek mi?
Yedim, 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 yedim.
Yetti yetti.
Arka dire asıldım ar O!
Hoca. Kalktım, devam ettim.
Ben bildiğin stoperlerin arasına girdim. Ne olmuş?
Vallahi topu kurtaramadım ya.
Ah!
Bizimki alır onu ya.
Penaltı mı?
Ah.
Ya siktir böyle penaltı mı verilir ya? Pardon özür dilerim küfür yoktu.
Ne oldu ki?
Abi penaltıya bak. Galatasaray penaltı aldı da. Çok saçma bir penaltıyım gel o.
Uzadım.
Abi arkandan geliyorum bak.
Alp tek top.
Alp abi.
Bir daha dışarıdayım.
Fena dış var.
Bir daha dışarıdayız.
Ah.
Seçeme evet dışarıya.
N T, N T.
İlk yarı bitti. Evet, ikinci yarıda birlikteyiz. Evet, başladık hadi.
Bu ne ya? Olur olur.
Olur böyle fakalar.
Az arkama at. Arkama at. Arkana vur.
Arkana.
Arkanda.
Arkanda
Ofsayt.
Offside.
offside hayvan.
He is on site.
Gol oldu. Galatasaray üç yaptı.
Abi heh. Güzel.
Ters top var.
Hey hey hey.
Geldim arkana abi.
Oğlum nasıl konuşuyorsun ya?
Orta al.
Al.
O da olur.
Arslan. Ama artık geç.
At tanesi sen havadan.
Ee, Dodo?
Dodo?
Ah lan.
Ahlaz ah.
Ne diyorsun lan?
<laughs> Dur. Yakın. Sıfa sıfa. Maç bitti.
Lan çapraz gideceksin sandım.
Bak. My bad.
Tamam tamam biz de. Gel abisi.
Ata, Atağını aldı o topu. Çok iyi top.
Gelmiştim boş alan.
Yok yok oğlum, sıkıntı yok.
Dış da var.
Bu botu iyi adamların bak. İyi kapat ağayı. Ben bana kitlenmesin, kaçayım şu.
Of.
Uf. Dun!
Onunu.
Soluna geldi.
Sol ayak oğlum.
Açı kapandı.
Adam zaten sol ayak.
Solak mı?
Sol sol da.
Ha.
Gerçekleri solak oğlum herif.
Gerçekten tek taşak.
Gerçekten salak.
<laughs>
<chuckles>
<laughs>
<laughs>
En azından varmış kanka olsun.
Evet.
Çok şükür be. Bir tane yetiyor vallahi. İşlevi yok zaten.
Bende de üç tane var abi işte.
O zaman uçaktan atlarsınız kanka.
<laughs>
Atahan, Atahan'la beraber atlayabiliyorsun.
Üçümüz birden mi?
Evet.
Şey değil mi benim pozisyon? Ah be kaçtı.
Bak sinsi sinsi geliyorum Safa abi, gördün mü?
Al.
Of Mourinho.
Al.
Ah lan.
Ah.
Atahan sinsi sinsi çıktım dışarı.
Oy.
Bak nasıl açtık oyunu ama.
Ay.
Nasıl? Hani Bakary Kone! Ah be.
Ah.
Oh.
Boyum kısa ya.
Mourinho yapma.
bir seksen.
Yapma be Mourinho. Benim
Dodo'nun Dodo'nun koşusunu ödüllendireyim dedim de.
Dodo. Şimdi Alp abi zınk. Amın.
ah.
Güzel korner. Hemen Safa abi a, kullandırıyorum.
Gel istiyorsan pasla başlayabilirsin.
Sen gel bana.
Olur olur pas.
Sen pas başla istiyorsan abi.
Tamam gel abi.
Geldim abi.
Direğe geçiyorum kanka bak.
Oynadım sana. Çıktın dışarıya.
Bu ne abi?
Adam koşarak geldi. Neyse Atan'da kaldı.
At.
Sıktın Atan.
Şöyle hemen Dodo'mun sıksın sağ ayağıyla zınk. Ah.
El var, el var.
Ben sol ayaklıyım oyunda çünkü.
Ben de solum.
Sol olduğum için mecbur sol yaptım.
Benim zayıf ayak beş mesela. Siz de zayıf ayak beş yapsanıza.
<laughs> Zayaf ayak.
<laughs>
Zayıf ayak.
Sayet Faik. Ah.
Benim, benim de beş de.
Bu adamlar altı stoper oynuyorlar değil mi? Bak fena bir yerdeyim biliyor musun? Unutturman.
Çıkamıyorum ki abi.
Süzüldüm. Ah be.
Önümde beş kişi var kanka. Açığa çıkamıyorum ya.
Süzül süzüldüm de.
Aldık aldık bizde bu top.
Ver abisi.
Atahan ver abisi yukarı.
Allah!
Bacak arası.
O adamın içinden geçti.
Of.
Ay benim şu ayak dışı paslar nasıl
Geçeriz evelallah.
Alp.
ya?
Sıffa.
Olmadı bir daha.
Dış var.
Arkaya doğru yol aldım.
Of!
Al kanka.
Militano.
Mırıt ay.
Allah Allah, gol at artık be kardeş. Bu ne ya?
Kanka power header değil çükedir benim amına.
Dodo gel. Ben bekleyeceğim birazcık. Adam uzaklaşsın azıcık. Şimdi oynadım. Alp.
Mıdıt.
Gol. Lan.
Bir de Alp.
Lan.
Vur kale kaleciye vur biraz. Yukarı atacak.
Sen ak aklına koyduğun her şeyi yapabilirsin.
Abi ben anlayamadım amına koyayım. doksan iki jumping var. Anasını avradı. Dur stamina çok gitmiş ya.
Yok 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 aman çocuk.
Aman çocuklar.
Bak.
Aman çocuklar.
Görüyor musun adamlar ne yapıyor aman? Çok saçma ya. Evet arkadaşlar, S F A S F A Dodoko Dodiko A olsun o
Süpersin.
O zaman Atan.
değil.
O zaman bir daha bir daha geldim arkana bak.
Çok iyi pas. Alp abi içeride kal. Zınk! Ana.
Onunla onu.
Militano.
Arka direğe.
Bir daha. Bir daha.
Ah!
Ah.
Ağzımdaydı var ya.
Arkanda.
Kırdım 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 kırdım. Çek çek topu.
O sağ kanattaydı, şimdi nasıl geçmiş oraya kadar?
Çekti topu. Şuraya atacak.
Staminası bitti zaten.
Yaptım bunu.
Aa çıkmadı mı lan?
Hoca çıktı hoca.
Oğlum oyun oyun kastı lan bende. Kırmızı lagging oldu lagging.
Hadi. Bek ne yapıyor?
Ben buradayım.
Beknas.
Ih.
Eee!
Ha, Atahan fena uçtu, fena uçtu.
Atan'ı gördüm. Atan'ı gördüm.
Wow!
Alır onu.
Atan sekerse sen de.
Aldı onu, aldı onu, aldı onu.
Üh!
Yakına geldim.
Dışa geldim.
Bir daha.
Dış var.
Dışan Tadic!
Ay!
Çık!
Atan! <laughs>
<laughs>
<chuckles>
Duşan.
Beyler yetmiş beşinci dakika golsüz beraberlikle geçildi.
Vallahi çok ilginç bir şey ya. Ay.
Buradayım oğlum. Buradayım oğlum. Çok iyi.
Of.
Red Bull Money.
Bir daha varım.
Geldim bir daha. Gördüm seni. Bir daha geldim bana. Presimi vurdum.
Şunu gördüm.
Ah, hadi.
Olur.
Tersi.
Oğlum ya.
O!
Botlara çok atmayın ya. Çok dakika çünkü kısa şey azaldı artık.
Abi yok, Atahan'a atmayı hedeflemiştim de atamadım.
Ben de mal oldum orada.
Ya, kabul ediyorum yani atamadım.
O adam orta yapamaz. O adam orta yapamaz. Girecek içeri doğru.
Ama giriyor vallahi.
Evet girecek o adam.
Yapamazlar.
Bu ne?
Bu kadar. O adam o boyla zaten koşamıyor. Bir de nasıl alamıyor bizim botlar, ben onu anlamıyorum.
Pasta oynasınlar ben de.
Onda sokucu plus var.
Vurdum galiba.
Helalsin lan.
Atahan uç.
Gel gel, offside yok.
Oğlum.
Var var.
Yok, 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 yok.
Yok adam burada.
Git, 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 git.
Atan dış.
Marka.
Arka direk geliyor bak yalandan.
Dış indir lan bana.
Ulan açtım işte. Lan benim ortalar niye kilitlenmiyor Alp abi? Kafayı yemek üzereyim ya.
Aha.
Lan oğlum.
Olsun olsun olsun.
Tamam.
Abi geldim dışa bak.
Bak şimdi arkaya git Dodo. Git Beridin'in arkaya git.
Bu yeter mi?
Yeter.
Çok yalan bir açıdayım valla.
Vurun buna. Buna vurun. Buna vurun.
A, dövdü beni adam.
Allah.
Eyvahlar olsun.
Ben koşuyorum geriye.
Sakatlandım.
Ben koşuyorum geriye.
Aga ben sak ben sakat oldum, adam dövdü beni.
Odo'ya ne oldu?
Allah. Ulan şuraya.
Geldim geldim geldim. Uh.
At Atan.
Atan vur.
Sıfı A.
Abi gidiyorum.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Yorulmuyorum. O ne?
Ay aşağı.
Keşke deseydin aşağı diye. Ben de gideceğim diye giriyorum daha dikine.
Zaman var, zaman var, sakin.
Ama kaptırırsak yok işte. Aman üzülmez abi. Üzül, üzme bizi. Ay. At.
Git abi. Abi uza.
Uzadım lan.
Ama içeride adam yok. Altı stoper şerefsizler.
Alp.
Vur!
Sık.
Gol be!
Amber! Amber!
Gol! Gol ulan gol!
Gol.
Süpersin be oğlum.
Amber!
Gol.
Amber! Orucunu bozdu.
Orucunu bozdu. Allah'ım ekber, top patladı beyler.
<laughs>
Allah'ım.
Abi ben hâlâ sakatım yalnız.
Arslan sakatlık olmuş.
Abi Eko var. Hayır hayır
Abi ek
Hay hey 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 hey.
hayır.
Ne?
Alp kanka şu gol sevinçlerine geçme bu oğlum.
Ya pardon pardon.
Eko var, yankı var.
Özür dilerim. Çok heyecanlandım.
Tamam bende o.
İslam İslam
Safa abi geldim yakına. Oyna tekte.
Al oğlum.
Selimani gibi oldu orada.
Git, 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 git. Al abi.
Sürüyorum.
Al abi.
Atan.
Ar arkaya uzat, arkaya uzat.
Atan. Ödüllendirdim. Atan ödüllendirdim.
Geliyorum ama o.
Tamam, at, Atan eve kargo gelecek galiba öyle öyle.
Baştan sonra Kofti.
<chuckles> Eve kargo gelecek amına koyayım.
<laughs>
Maç sonu yolluyor değil mi topu? "Al kardeşim çok iyisin."
Hey hey.
diye.
Ne bileyim.
Evet. Son
Bana beşlik attın abi.
Kendime
dakika golüyle, Hamber'in harika golüyle ilk maçı bitirdik. İkinci maçta birlikteyiz.
Ay, S F A'nın harika pasıyla aga.
Elimize sağlık, elimize sağlık.
Benim benim öyle bir şey.
Oo. Evet. İkinci maçla başlıyoruz. Arslan
Oy!
Yanıyor. Oy, Orsan.
Oto.
Tamam.
Arslan Jilet Monkey.
Jilet.
Geldim abi.
Al oğlum.
Ah!
O, of. Del Piero pasıydı aga.
Çok ince bir pas zaten.
Çok aşırı inceydi.
Tabii canım.
Bot mu bu? Nasıl oynuyor böyle? Ne yapıyor bu? Açısını kaybetti var ya, bir kapsak şurada.
doksan altı numara Kas. Cassano.
Of, Antonio Cassano tarzı.
Tabii canım. Aldım onu içeri cik cik götsün diye. Al.
Ne kadar hızlı lan.
Aaron Van B. Sakası sonra mı gelecek? Saka.
Van bi. Ulan bi.
Evet başlıyoruz.
Uzadım. Uzadım.
Attım. Dıştan geldim. Ay, o da çok iyi. Kaleciler oyuncu, vur. Helal.
Çok iyisin be oğlum sen.
Ey helal beyler.
Gel buraya, yakalayacağım seni. Yakalayamadık ama agility yok.
Yakalarsa muh muh.
Geçmeyin abi gol sevincini.
Harbi geçmeyin ya.
Pardon, özür dilerim. Yine yine çok şey yaptım, pardon.
İzletin abi şunları ya.
Ah!
Biz toksik oyuncularız abi biz.
O kadar ward yaptık.
A, piçe bak.
Boş.
Pardon.
O da öyle olmaz. Bir yarım saat sonra atarsın o pası ama.
Çok pardon. Abi bir bakıyorum da bir inceliyorum ya.
Oğlum Allah Allah mal oldum.
Lan. Hah.
Olur mu?
Ay. İnce
Muş.
Bu olmaz gibi.
düşündüm de. İnce düşündüm de.
Muşlera.
Çok pas kötüydü, pas kötüydü.
Butterfinger. Oo.
Atan oy bacağını yiyeyim senin.
Ne?
Oy!
Abi.
Ya bacağın arasında bir şey varsa?
Bacağını sikeyim Atan.
Haydi.
<laughs>
Abi at aya
Bacan.
Atayağım.
Modunu sıfır nokta üç Ata ya.
<laughs> Atayağım. <laughs>
At ayağını şey yapayım, seveyim.
Osfight. Osfight. Hı.
Vay.
Ay Baba Yaga.
They used to call me on my cell phone.
Tınt tınt tınt.
Onu, o nasıl tuttu?
Ne?
<laughs> Nasıl tuttu oğlum onu?
<chuckles>
<laughs>
O kalecinin eli santim oynamadı.
İyi tuttu.
Of!
Abi.
Şimdi yukarıya hareketlenmiştim. Çok iyi düşünceydi.
Abi Eko var.
Safa bu maç Kevin De Bruyne ya.
Tabii Kevin De Bruyne.
De Bruyne. Karşı kaleci tipi kurtu attı tipi.
Zıplayın abi. Atan.
Eh.
Kaça geldi mi olsun.
Git oğlum ileri.
Allah bu nedir alo?
Geldim yanına.
Gelir o sende. Aldın onu, aldın onu. Adresi teslim oğlum. Kargo.
Abi benim adam kontrolör problemli azıcık. Neyse güçlendireceğiz evvelallah. At üzülmez üzülelim bakalım. Pepe ölme Pepe.
Ofsaytım.
Oy. beş kişinin arasından çıktı. Ankara Messi, Ankara Messi.
Ananı
Lan Arslan geliyorum be yavrum.
Angarato, Angarato.
Diyor böyle. O ne lan?
Eyvah.
Ofsayt.
Offside.
üç metre falan. Bu ne?
Şakşuka, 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 şaka da şuka.
Bak abi ısı haritasını çeksek sahanın dışında ama.
Allah. <laughs> Oğlum topu alabilmek için oraya kaçıyorum Batuhan, ne yapayım?
Abi ısı var.
İçeride çok... Ol...
Ne yapıyor bizim gold'la?
Lan.
Bak ben yapıyorum sektirmeyi, götüne sokuyor topu.
Lan. Evet, evet yaklaş, yaklaş, yaklaş.
Ne?
Dodo. Olur. Ama kıçın dönük attı. Kıçın dönük zor ya.
Arka, arkası dönük seviyor.
Abi öbür türlü direkt direkt kandı şey yapacak, kaptıracaktım.
Bravo bot. Bravo. Biz de yedi onu bot. Hadi bakayım.
Aa hadi bakayım.
Hadi bakayım. Alp. Tek. Bir de Alp.
Atan atan. Atan atan.
Geliyorum abi, geliyorum geliyorum.
Atan, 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 bitir, bitir atanı. Bitir.
Eh.
Ay.
Vallahi hiç hiçbir şeye basmam.
İştirak.
Dümdüz koştum ve şuta bastım, bu kadar oldu yani.
Abi adam kafama atıyor.
Kafa.
Ben niye konuşamıyorum?
Kafa var.
<laughs>
<laughs> Kafamı atıyor.
Kafa atıyor.
Kafama tek kafama tekme atıyor.
Ato kafa at.
Ulan o ne?
Vay.
Hadi hadi.
Bırak.
Oy. Adama geçit vermiyor ya botlar.
Allah.
Alnıma yazdığı kadar silemedim ya.
Oy.
Ananı.
Aa!
Nasıl olmadı lan bu?
Açı bir tık dar mıydı?
Açı daraldı.
Açı kapalı.
Açı daraldı kardeşim. Bir daha.
Bak. Şimdi.
Ey ey ey.
At orayı.
Şimdi zınk. Bak.
Çok iyi ama
Konuşlanamadım oraya.
çıktı.
Yok orada öyle bir şey.
Çok iyi lan Gökhan.
Ne yapıyorum ben?
Bu ne?
Ay.
Abi adamların üstünden üstünden atıyor bu, ne yapıyor?
Alnıma yazdı kader. Silemedim.
Edi seni bekliyorum. Ay amına koyayım ya.
<laughs>
Evet. Evet.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Of.
Kıra kıra.
Vura vura vura.
Atan.
Eh.
Al oğlum.
Aman yarabbi ya.
Atan.
Allah'ım ne attı böyle, neyse.
Ne?
A!
Oğlum Dodo sanaydı o.
Ah.
Ah!
Hop sen de Dudu.
Of. Açı kapalı.
Geldim abi. Oh.
Gittin oğlum.
Arkandayım, yanındayım.
Dış. Vur.
Or.
Mesela ah ya, yeme abi be, ah be, eline sağlık, eline sağlık.
Aa, göt oğlanı. Helal abi.
Yok. Yok.
Eline sağlık.
<laughs>
Dodo.
<laughs>
Süzüldüm, süzüldüm.
Atan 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 atan.
A- a- açı kapandı ya.
Atuan geldi, Atuan.
Açı kapandı.
Şık.
Bir anda ön direğe geçtim.
Evet. Yapın orayı.
Messi.
Neyse kontrol.
Messi kontrol.
Ee, abi vursana lan. <clears throat> Alp abi ne kadar hareketli ya böyle.
Geçemedim amına.
Alp fake'ini yardımcı hakem bile yemedi amına.
Çok
<laughs>
Adam ileri koşmadı bile offside'de bir şey takip etmek için.
Ben öldüm abi, biri top isteyebilir mi?
Şimdi indireceğim onu. Mustafa.
Geldim. Tamam pardon biraz arkada kaldım.
Ent ent olsun.
Ich will.
Böyle bir şey yok.
Aa.
Du hast mich.
Açtın.
Tık. La bak nereye açtı ya.
<laughs>
İyiydi kanka da önüme adam geçti. Bir
Of.
Birkaç eksikliğimiz var. Tekte. Zınk.
Allah.
Alp abi, Safa abi.
Safa sende.
Dur dur dur.
Abi a
Arka direkteyim.
Dur dur dur.
unpredictable olacaksın her zaman, anladın mı? O...
Abi evet çok tahmin edilemez bir şeydi. Panik yaptım ya pardon. <laughs>
Ha, oğlum Dzeko tarzı indiren forvet.
Bitti mi maç? Bitmemiş.
Gün bitti.
Half time.
Haydi haydi haydi. Geri geldik.
Kofti.
Yeni yok yok.
Geri gelmedik, yeni geldik.
Yeri. Yeri Mina.
Ha pardon, tam tersiydi değil mi?
<laughs>
Yeni gelmedik, geri geldik.
Yeni D N A.
Niye havadan atıyor top?
İçime içime vursun ritim içime
Hani
İçim içime.
dodo. Atan at var ya şu, şu pası izleyin şimdi beyler bak.
Aa penaltı.
Kanka.
Sarı kırmızı değil formalar o yüzden.
Ay.
Of pardon.
Ay.
Diyecektim de demedim bak. Aynı şey geldi aklıma da. Eh.
Federasyon adı G F F değilmiş.
Eh.
Ay.
Uah.
Yaklaştı kanata.
Ah be, girsene çarpaza. Ben öyle yapacağını zannettim abi, pardon ya.
Çarpaza.
Girdim de.
Bırak.
Allah size her şeyi altın tespih de
Vur vur.
Ah,
sunmaz.
Altın tesbih.
çok çok letal bir pastı ama.
Aynen altın tespih de sunmaz. Kır onu, kır onu.
Hadi be bot, ne bakıyorsun ya?
Müdahale.
Molenko.
Aynen.
Andri.
Yardım etsene diyecekti oğlum onu.
Of abi şu topu açışa bak. Yetiştin ona değil mi?
Yetişti canım.
O zaman şöyle bir şöyle bir elastikoyla cevap verelim.
Harikasın.
Ah veremedim, veremedim.
Aa, plastik o.
Yo, o şey baca, bacak elastik ya o anlamda.
Bacak kanka. Yok ya şey algılamadı ya, anlamadım.
Bu ne?
Ne yaptı o?
Bak sağdaki bot da bıraktı adamı. Ya ne oluyor böyle ya?
Oğlum kalede Şenol, Şenol Güneş var oğlum.
Çıkartmayacağım.
Rahat ol.
Dik dik.
At abi sık.
Tık.
Dik dik.
Sıkmadık abi.
O benim keyfim.
Yerine. Benim keyfim.
Parmağımda da ta.
Abi boşa
Dur dur ben burada uzanıp.
Abi Eko var.
Bırak beni.
Lan
Abi.
Al Dodo.
yırtmıştın aslında.
Dodo.
Yok bitti.
Aha.
Dodo.
Olur olur olur.
Ya Dodo ya.
Stamina bitti abi.
Tamam tamam.
Eko bir an.
Satamina.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şımardım.
Nefes bitti.
Ne?
Yani nefesim yetmedi.
Nefesin almazsan.
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
Nefes bile almazsan sikerim.
Kırın onu. Kır onu. Kır onu.
Ne? Karoniga.
Ne?
Abi yapma.
Ne? <laughs>
<laughs> Alp abi ne diyorsun?
<laughs>
Araya sıkıştı. Abi basma şurada X'e.
Ha gördüm bak geliyorlar işte.
Sıçtı. Geçiyorum ortaya. <laughs>
A, sustu konuşamıyor amına koyayım.
Ah be kaleci.
Ban yedi. Kendi kendime ban.
Butterfinger.
Ağzım
Abi.
Ne oluyor seslere? Bir dakika. Alo.
kır.
Amına koyayım.
Bu kalp seni unutur. Ha. Tamam. Bu bot vallahi para almış bu Aaron.
Amına
Ya patates
Oğlum Discord'da ne oluyor?
Se
<laughs> Orospu. Alo. Abi Eko var. Eko var Eko. Tamam be.
Ey!
Bu da
Aga Discord'da ne oldu az
Oğlum gol attık Discord düzeldi.
seslere ne oldu?
önce? Alo.
Gol atınca düzeldi.
Aa geldik geldik ya.
Discord, Discord, alo.
A aga az önce
Alo, alo.
Geldik geldik.
ro ro robotik sesler böyle i i i yapıyordu birisi sürekli amına koyayım.
Ha.
Beyler geri gelmedik,
Kafa şarkı söylüyor böyle.
<laughs> Ona
yeni geldik.
Eee, eee, eee.
çok güldüm ben de.
Aaa, i i yapıyor, i.
<laughs>
Abi.
Hop, reverse elastico. Ay. Şöyle bir pas.
Okan.
Mücadele, mücadele. Aldın sen onu.
Az önce, az önce bana pası Doğukan attı değil mi?
Ben attım abi.
Eline sağlık kardeşim.
Bak atağını ne atağını desem Atahan yanımdaymış ama.
Ne diyorsun? Yanındayım ben.
<laughs>
Sağ. Ah.
Ay. Dıştayım.
Al oğlum.
Eko var. Dodo. Abi şuta bak be, kalite amına.
A!
Çok iyi pas.
Bana şey mi? Kaleci mi?
<laughs>
Abi Manita.
Beş mi o?
Manita.
Alp abi gülüm çok iyi pas.
<laughs>
Bu sesler geç mi geliyor? Beni sallamıyorsunuz mu
Diyor böyle lakama.
You worry.
yoksa?
Aga bir bir şey var böyle bir Discord bir bozuldu gibi oldu. Abi Eko var.
Bu bug hile.
Abi offside var.
Santra oradan mı yapılıyor? Allah Allah.
Nefes bile almazsan.
Nefes bile almam.
<laughs> Ne diyor amına koyayım?
O ne? Adamın bacağı.
Pardon. <laughs> Pardon, pardon, pardon.
<laughs> Siktim diyor ya bir de.
<laughs> Pardon.
Abi niye oraya oynuyorsun? Kurban olayım sana.
Pas kalitesi.
Abi bizim forvetteki bot biraz sıkıntılı ya. Bizim forvet bot sıkıntılı.
<laughs>
Arka direk Şaban geliyor gene.
Oh, fuck yeah.
Afaki.
Güzel pas.
Afaki sesler kalbimin derinlerinde.
Mevkine geç diyor. Ne yapayım? Kaleye mi geçeyim?
Keskin küp skin.
<laughs>
A yapmayın aradan lütfen. İndir abi.
Lan sen de.
Şöyle o zaman.
Ah indiremedim.
Atahan sen de topa bak. üç santim benim herif amına koyayım.
<laughs> Hayır gelmedi.
Beni.
Se eee, ah be.
Galatasaray'ım.
Do Dodo Mesnevi dersine kadar dönmemiştir orada mı?
İyi döndüm de. Aha Atan.
İyi dönüyor.
Tık.
Şu dikine oynayışa bak abi. Böyle bir dikine oynama yok.
Alp'le skin oynuyor mu?
Orada açık kapandı kanka. Sana atacaktım da.
Aynen, aynen neler yapıyor piçler.
<laughs>
<laughs> Ya abi.
Dodo uzadım kardeşim.
Aldın abi sen onu.
Allah amına koyayım.
Yok o anlamda değil. Uzadım derken iki santim boy attım kardeşim o yüzden.
Uf.
Of açık kapandı. Bitirdi ya Atan.
Geldim Atahan. Geliyorum kanka. Gel kanka geldim. Gör gördün beni bak.
Atan Mesnevi'den ders almış.
Zınko punko.
Oğlum.
Aaaa!
Sen var ya mükemmelsin.
<laughs>
Oğlum.
Sen var ya.
<laughs>
Atan öldü. Burak Reis gibi son nefesini verdi. İsteyen varsa
Atahan e ek ekran ekranı ısırdı amına koyayım sevinçten.
Mesnevi'den ders almış.
Oğlum geç. Atan kardeşim benim açtı ortaya da can verdi ya.
Kırdı,
Vallahi billahi.
Abi öyle olmaz, öyle olmaz abi.
kırdı ibneyi.
Kırmızı. At bunu oyundan.
Kick off.
Yukarıda, yukarıda bir careful yazdı. Tamam edeceğim.
Be careful.
Of. Deniz Barış ya.
O hoca bizim adam Ay.
Oh.
Ana ne oluyor? Batır.
Pas.
Dogo götünle atsana, ne yapıyorsun?
Ben atacağım.
Kaçırdı galiba. Ha, at.
<chuckles>
Donumu da vereceğim.
Anne! Dur ne yapıyor?
<laughs> Oğlum.
Ay, ça ça, ça ça,
Ça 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 ça.
Oraya
Çaça.
ça ça.
koysaydın keşke oğlum.
O da yap çaçanı.
Ça.
Oraya koysaydın.
Çaça çaça çaça. Ben Dokan'a bineyim de bir posta.
O zaman söyle ona Sebastian ağzını açtırmasın.
Sen ne dedin arada Alp abi?
Ağzını.
Ne?
Sen bir şey dedin sanki.
Ne, ne dedim? Eko var.
Abi yankı var. Evet.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik.
Alayım şöyle topumu gideyim.
Ses var.
Evet. Böyle videolar daha fazla görmek istiyorsanız arkadaşlar beğenin, yorum yapın. Mümkünse paylaşın.
Dokan'a bas.
Teşekkür ediyoruz.
Hepinizi seviyoruz.
Seviyorlarmış bak sizi. Görüşmek üzere. Haydi.
Görüşmek üzere.
Gör.
Güle güle.
Kendinize iyi bakın.